Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz? Crushed böyle değişik bir oyun oynuyoruz. Abi gel bu oyunu oynayalım dedi Yusuf. Şimdi arkadaşlar gelin, ne yapacağız Yusuf? Biz bu oyunu biraz oynamıştık ama dükkan var.
Evet, oynamıştık eskiden. Ben bu oyuna bir kere girmiştim. Bir baktım şeylerim gitmiş.
100 puan.
Özel eşyalarım.
150 puan.
Eşyalarım gitmiş. O yüzden buna giydik.
Arkadaşlar 150 takalım bence. İlk bir normal bir kazanalım.
Abi bu ne? Uzaya mı gideceğiz?
Nereye gideceğiz?
Bak orası açık.
Bir ayakkabıya gidelim. Koşalım koşalım koşalım. Koş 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 koş. Bence ileriye kadar yetişirim. Yetişirim. Yaparım.
Bu hiç işe yaramıyor.
Bulurum. Hadi yaptık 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 yaptık. Diğer tarafa da yetişirim bu arada. Net. Net. Tak. Oğlum ben haritayı bitirdim. Bu ne zaman gelecek? Gelecek gelecek. Koş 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 koş. Koş koş koş. Geliyor geliyor geliyor. Eyvah eyvah. Girdim. O son anda son anda geri gelecek o. Geri gelecek o. Gel buraya gel buraya. Geri gelecek o. Geri gelecek o.
Sen kırmızı adam.
Kırmızı ışık var. Ben sana gitme dedim değil mi?
Abi öyle öleceksin.
Tekrar mı gelecek?
Çünkü ben burada... Abi orada öleceksin. Çünkü ben buradaki düğmeye basacağım.
Tekrar mı gelecek? Işıklar niye gitmedi? Ha tamam, gelmedi gelmedi gelmedi.
Abi gelecek. Çünkü ben oradaki düğmeye bastım.
Yok, ışıklar gitti.
Geliyor.
Lan niye
Yeter lan yeter! Yeter!
bastın o düğmeye?
<laughs>
Hangi düğmeye bastın?
Bak şuradaki düğmeye.
O düğmeye basınca mı geliyor?
Hı hı.
Aferin, <laughs> öldün al.
<laughs> Havuza düştüm.
Koş, koşuyoruz. Bir dakika. Niye kırmızı ışık hala? Hala niye kırmızı ışık? Koşuyoruz. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah.
Allah Allah. Şimdi öleceğim abi.
Yok ölmeyeceğim.
Ölme vakti.
Yine mi bastın?
He?
Ya Yusuf!
<laughs> Öleceğim.
Oğlum bir dur da kazanayım ya.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Neredesin gel.
Abi ya.
Hadi gel gel.
Ne yok?
Arkadaşlar mikrofon sesimiz kötü geliyorsa özür dilerim. Mikrofonumuzda da hadi.
Evet.
Hadi gel koşu yarışı 3 2 1.
Unuttuk.
Ya bak. Oğlum basma şuna lan.
<laughs>
Gülüşe bak gülüşe. Çıkın şuradan.
Hadi gel.
Abicim bura ne işe yarıyor?
Öldüm.
Aha. Angirmesi gelemesi, angirmesi gelemesi, angirmesi gelemesi. Ya abicim basmayın şu butonu. Kim ekledi bu butonu? Ha?
Oyunun yapımcısı.
Yapımcılara sesleniyorum. Kaldırın bu butonu.
Evet kadın ya çok komik oluyor ama.
Sinir bozucu. Sinir bozucu. Sinir bozucu. Koş koş koş. Yusuf koş.
Koşmayacağım. Ben kendime başka bir eşyalar alacağım. Onun içinde daha da hızlı koşabileceğim. Belki
Kendine eşya alabilmen için oyunu bitirmen gerekmiyor mu? Aferin, yetişemedik.
Adam öldü amına koyayım.
Kendimizi öldürdük. Ne oluyor?
şunu satarım.
Hemen koşuyoruz. Bak bu geri çekildiğine koşuyoruz.
Sen bilemezsin.
Allah ekber, Allah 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 Allah. Özel etkinlik mi?
Ben şimdi ne alacağım biliyor musun?
Son saniyelere doğru o düğmeyi yine bastınız. Allah sizi etmesin.
Ben şimdi örümcek adam ağası alacağım.
Burada ne yapacağız?
Ay şimdi biraz alışmaz.
Ne yapacağız ki burada?
Hadi yukarı çıkacağım.
Nereden çıkacağız?
Bak orada şey var.
Abicim özür dilerim. Gelme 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 gelme. Parkur parkur parkur. Buradan oraya atlanabiliyor mu?
Abi şimdi biraz alışması.
Atlanıyor atlanıyor atlanıyor. Koş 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 koş. Çık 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 çık.
Şu anda biraz alışıyorum.
Geliyor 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 geliyor.
Oyuna alışıyorum.
Abicim tutunamıyordum. Hop atladık. Hop atladık. Geliyor. Geliyor. Geliyor geliyor. Buradan nereye gideceğiz? Hop şöyle atladık. Hop şöyle atladık. Hop şöyle. Hop. Hayır. Çok güzel çok güzel çok güzel. Aferin bana aferin bana. Geliyor. Ya niye düşüyorum? Geldi geldi geldi. Ha çıktım, tamam çıktım.
Abi bak artık daha da hızlı gideceğim.
O butona bastım, ne oldu?
Döne döne gideceğim.
Hayır ya of.
Abi artık döne döne gideceğim.
Lan ne oluyor?
Ne yapayım?
Heh.
Artık döne döne gideceğim.
Neyse şimdi hemen.
Ne yapayım?
Buna sakın basmayın ha.
Abi bak artık döne döne gideceğim.
Lan yine geliyormuş, yine geliyormuş.
Ne yapayım?
Tamam. Çekilin. Geliyor. Bak yine gelme. Ya yine mi gelecek? Işıklar sönmedi hala. Karşıya kadar yetişiriz. Yetişiriz. Yetişiriz, yetişiriz.
Ben de yetiştim.
Sen de ne diyorsun? Nereye geliyorsun?
Döne döne işte bak. Bunu içtiğim için öyle dönebiliyordum.
O düğmeye sakın hiç kimse basmasın. Bak gidiyor, basmaya gidiyor. Bak. Bak basmayın işte şuna bak ya.
Bak giydim ben. Giydim.
Ben daha uzaktakine gireceğim. Hayır. Ya abicim basmayın şuna.
Ah!
Yeter lan yeter! Yeter!
İçim ya kendim.
Yeter lan.
<laughs>
Bak bu sefer ayakkabısız yapacağım lan. Bak ilk bir ayakkabılı yapayım, sonra ayakkabısız yapacağım. Bekleyin siz oğlum. Siz hayırdır siz? O tuna basmayın. Oraya gideni görürsem sizi çok fena yaparım he. Hesabınızın şifresine kadar girerim. Ona sakın basmayın. Sinir oldum şu an. Ay yine gelecek. Eferim, eferim. Arkadaşlar beni de alın. Arkadaşlar.
Giydim. Giydim.
Girdim.
Sakın, sakın bana relax falan deme. Vallahi atarım kendimi aşağı.
Ben de giydim.
Lan. Ben girdim.
Buradaki sen misin? Bu sen değil misin?
Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü diyor ki git bir tane hile bul aç.
Abi sabah kadar dönüyorum ben. Abi
Kullan diyor şeytan ya. Daha da hızlanacak bir şey yok mu?
şimdi arıyorum hemen.
Hızlı. 505 tane
İçiyorum bu iksiri. Böyle gidiyorum döne döne.
6x bastınız mı yine lan? Nasıl?
Abi birisi geliyor.
Bak şu an gidiyor. Koş. Koş.
Oraya doğru.
Koş. Oraya basmayın. Vallahi döverim size.
Neyse basmamış.
Evinizi bulurum. Adresinizi bulurum. Basanı dövüyoruz.
Neyse basmamış.
Basanı reportluyoruz. Tüm server olarak. Herkes yetişti, yetişti bak yetişti.
Abi gel abi.
Abi yetişti. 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 Oh, oh ucundan yetişti. Ucundan yetişti. Yapacağım, yapacağım oğlum. Onu Yusuf sen birinin basmasını engelle, tamam mı?
Yeah.
Biri basarken de ki abi basmaya gidiyorlardı, tamam mı?
Sen nöbet tutacaksın. Bak bir de gülüyor bak ya.
Yoksa para kazanamam. Benim hiçbir eşyam yok.
Sen bu oyuna giriyorsun zaten. Ben girmiyorum.
Benim hiçbir eşyam yok.
Yine mi bastılar? Yine mi bastılar? Öldüm.
Basmadım.
Ha, tamam. Allah'ım nerede yetiştik? Son. Son. Aşağı atlayacağız. Bitecek galiba. Galiba. Galiba.
Alsam değil ki ben sana bir düğme göstereceğim şimdi.
Bak gidiyor şu anda. Ben bundan korkuyorum.
Abi.
Yürü lan. Ve bitti. Obiler diyor.
Abi hiçbir işine girme.
Free free free.
Ben sen.
Oo, şunu alalım. Hepsini alabiliyorsak alalım hemen hemen.
Abi. Al hepsini.
Heh.
Ben sana bir düğme göstereceğim. O şeyin arkasında.
Tekrar startlayalım. Abi.
Abi.
Tipe bak tipe.
Orada kal. Hayır girme. Ne giydin ya?
Oğlum yeni şey aldım bekle.
En başa attı.
Hemen arkadaşlar bunu deniyoruz. Denemiyoruz.
Abi ne oldu? Hiç gelmemiş.
Arkadaşlar duvara çarpacağız. Dönmüyor. Video durdu yanlışlıkla, dönmüyor. Lan nereye giriyorsun?
Abi ben sonuna geldim.
Aa, patladı, çok güzel. Çıkacak bu arada, ben biliyorum. Ben biliyorum çıkacak.
Abi ben sonuna geldim.
Çıkacak.
Uğraşıyordum.
Çıkmadı. Lan uçak beni de al. Ha.
Abi ben uğraştım.
Böyle çok kolay oldu. Da dur dur dur.
Abi ben uğraştım.
Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne bu? Ne oldu?
O çok hızlı gidiyor.
Aa çok oğlum bu ne? Ben bunu full kazanırım ki.
Abi şimdi gitme vakti, gel.
Arkadaşlar.
Bir şey göstereceğim onun arkasında.
Aa bir dakika, hepsini deneyeceğiz. Şunu denedik mi? Bu ne işe yarıyordu?
Abi gel.
Kanat veriyordu. Kutup ayısını denemedik.
Ya kanat vermesi çok güzel.
Bir de onu denemedik.
Kanat alayım.
Biz bir kanatı alalım da, aynen ben de alayım.
Abi gel. Onun arkasında.
Bu nasıl bir Ne oluyor ha?
Abi gel. Onun arkasında bir düğmeler var ve bir şifre bulacağız. Şimdi değil.
Hani?
Dur.
Nerede?
Şimdi değil. Onun arkasında. Hayır gitme.
Ne oldu? Ya girdim Yusuf.
Ya.
Onun arkasına nasıl gideceğiz?
O oraya gidince bu. Hani öne gidiyor ya bizi yakalamak için.
Oğlum mikrofona niye vuruyorsun lan? Ayıp değil mi?
Ayıp. Ne yapayım?
Bağırma bağırma. Yükleniyor. Hop yukarı yukarı. Nereye gideceğiz?
Heh.
Ha?
İçine gir. İçine gir çabuk.
Nereye gideceğiz?
Şimdi bekleyeceğiz burada.
Çıkmıyor.
Ne yapayım?
Gelecek gelecek kesin.
Ha arkadaşlar hemen biz şöyle. Yusuf ne oldu Yusuf? Burada şifre var Yusuf.
Evet onu diyorum.
Ne şifresi bu? Ne gireceğiz? Buradan nasıl gideceğiz? Burada oha. Biz şifreyi nasıl bulacağız?
Burada.
Ha, geldi.
Evet.
Ehe.
Ya tek...
Neyse arkadaşlar, şifreyi, oradaki şifreyi bulanlar içeri girebiliyormuşuz. Şifreyi bulduysanız yorumlara yazın.
Abi deneyelim bence. Ben oraya gitmiştim.
Ne deneyelim? 1 2 3 mü deneyelim?
Adamlar da gitmiştim ben. Adamlar da oraya bulmuş ve denemeye çalışmıştım, denemiştim ve içeri girebilmiştim.
Arkadaşlar bu kutup ayısı ayının büyüklüğünde ve çok yavaş. Ve inemiyorum. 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 Sal beni. Evet arkadaşlar, şimdi bu geyik de uçuyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ne oluyor? Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.